Sana alçak gönüllülük.
İlk kan.
Lan oğlum kaçacaksınız bari gelmeyin anasını. Bu ne lan, böyle bir şey var orada.
Öldür beni.
Ne oluyor lan? Aldık çizmeyi. Hadi.
Seni hayat denilen kabustan kurtarmaya geldim.
Hadi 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 öldü. Bunu var ya alırız ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya abi ya. Aga bu yanımızdaki bir şeyler var. Onlar ne oluyor lan? Ne oldu ki?
Umutsuzluğa kapılmak ölümden beter.
Hadi koçum. Son vuruş yapacağız. Son vuruşu.
Takım arkadaşın katledildi.
Son vuruşu. Hadi. Ya hadi ya.
Terk edilmiş olmalıyım.
Katledildin.
Ya.
Nihayet özgürüm.
Canımız azdı be oğlum. Abi şu canlandırma şeyini bekleseydim var ya aslında çok güzel olacaktı.
Kılıcıma yemin tutan derler.
Düşman katledildi.
La kaplumbağayı mı alsak? Bak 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 orada biri var, bak bak bak. Koşun lan şunu var ya. Lan bizim adammış lan o. Yardım edeyim bari.
Terk edilmiş olmalıyım.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Lan boşu boşuna bastık ha.
Kılıcıma yemin tutan derler.
Düşman katledildi.
Tamam, yardım ettik. Ne oluyor lan? Sen kimsin oğlum? Ya var ya.
Yeminim benim için her şeye bedel.
Toplan.
Şu atı alıp var ya bunlara saldırmak istiyorum var ya. Oğlum vurun lan şuna.
Umutsuzluğa
Vurun lan şunu var ya öldürmek istiyorum. Yemin ederim bana ben ölsem bile şey yapmayacağım ya.
de
Vallahi sinir, aga, acayip sinir oldum.
Katledildin.
Çok sinir oldum. Sakin olacağım. Sinirime hakim oluyor.
öldür beni.
Takım arkadaşın katledildi.
Atı çağır.
Sadakat, alçaklık,
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
kahramanlık, fedakarlık.
Düşman seri katile bağladı. Toplan!
Seni hayat denilen kabustan
İnfaz edildi.
umutsuzluğa kapılmak ölümden de beter.
Kuleniz yıkıldı.
Canlanın lan.
Öldür beni.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçın anasını satayım.
Katledildin.
Kim var lan bu karşı tarafta? Bak bizim hiç şansımız yok ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bak bunlar ne lan böyle? Atım gel buraya.
Kılıcıma
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Ya yürü git.
Düşman seri katile bağladı. Kuleniz yıkıldı.
Üste kalacağım ya. Şu sesi kapatayım. Şu sesi açtıktan sonra oldu her şey. Karma sesini salla gitsin. Lan 4 kere ölmüşüz lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Aga her zaman iyi oynayacağız diye bir şey yok.
Kuleniz saldırı altında.
Ya oğlum adam kesin bana güvendi ha, vallahi gitti.
Düşman kana doymuyor. Üst kuleniz saldırı altında. Toplan! İnfaz edildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Lan ölsene oğlum, niye bölmüyor?
Üst kuleniz saldırı altında.
Lan bir tanesini bari alayım lan. Kaçın oğlum ya.
Düşman seri katile bağladı.
Oğlum ya bu adamlar iyi.
Düşman kana doymuyor.
Ya da hiç şansı yok.
Kuleniz yıkıldı.
Her yeri yıktılar ya. Kaçayım bari, ne yapayım? Adamlara kill vereceğimize kaçmak daha mantıklı ya.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Zilgon kimmiş? Bizden mi o? Herhalde değil.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam değil. Şu kaplumbağayı öldürsek kalkanla güzel gideriz ha. Lan adamın canını doldurttur anasını. Ne yapıyorsun ya? Oğlum kim kime vuruyor anlamadım ha.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Aga ben birden saldırıyorum ya. Böyle taktiksel maktiksel bende yok ya. Taktiksel oyunu bırak.
Üst kuleniz saldırı altında.
Üst kule saldırı altındaymış. Hemen kuleyi koru. Bak şimdi taktiksel oynuyoruz. Oynayamıyoruz.
Düşman kana doymuyor. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman kana doymuyor.
Kaçın lan. Zaten gelmişiz ya, bir dakika.
Düşman kendini aştı. Kuleniz saldırı altında.
Atım gel buraya. Helal olsun. Ne oluyor lan buna?
Kuleniz yıkıldı.
Oğlum ne oluyor buna? Adama mı?
Toplan.
Reddet lan.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bir dakika ya.
Kuleniz yıkıldı.
Aga bak, gördünüz sizde bir şeylik var.
Düşman kendini aştı.
Normal değil yani bu. Bunların davranışları. Hepsini bildireceğim ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bekle lan bekle.
Buraya kadar katledildin.
Aga bunların hepsini bildireceğim. Hepsini.
Üstünüz saldırı altında.
Bunlar normal değil yani. Kesin hile var.
Kuleniz yıkıldı.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı. Katledildi. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Bak şu var ya. Ben bunu var ya almazsam var ya. Kaçın ya vallahi kaçın.
Üstünüz saldırı altında.
Gel lan gel.
Üstünüz saldırı altında. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi.
Ne oluyor lan?
Üstünüz saldırı altında.
Gittik vallahi gittik ya.
Düşman katledildi.
İçimize girmiş adam ya. Bu ne oğlum?
Düşman kana doymuyor.
Al işte. Ama hepsini reportlayacağım. Bunlarda bir şey var.
Bozgun.
Düşme. İlan düşmedi. Devam ede basıyoruz. Şunları bir reportlayalım bakalım. Hadi. Ha. Raporla. Gel bakalım. İlk senden. Bunda var ya. Hile var bence. Anormal hasar veriyor. Ne var? Ha şu MVP olan mesela. Hile kullanıyor bence. Diğer desek. Ne var? Aa, bu kadar kille nasıl almış bunlar lan bizi? Ne oldu oğlum? Oğlum lan. Hile lan bu. Bir dakika. Diğer diyelim. Kasıt diyor. Negatif. Bir dakika. Hile kullanma. Anormal hasar veriyor. Tamam. Geriye bastık. Bizim diğer mesajlarımız vardı. Ona ne oldu? Ha, rapor postası. Geri bildirim raporu neymiş? Alınmıştır. Oyuncu bana sert bir uyarı gönderdik. Ne diyor? Aa. Tamam. Ne bu?
Allah Allah. Sistem bakın AFK cezalandırılmış. Tamam. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir Mobile Legends videosuyla görüşmek üzere. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere.